Bundan birkaç zaman önce adresimi verdim ve bana istediğiniz şeyi yollayabilirsiniz dedim. Bu bir hediye olabilir, bu sizin bir sanat eseriniz olabilir, bu sizin bir ürününüz olabilir, herhangi bir şey. Üstüne de ekledim. Esprili yaklaşırsanız olaya, gerçekten bana hediye yollamak zorunda değilsiniz. Bunu böyle bir projeye, komediye çevirirseniz hem sizin için hem benim için çok daha keyifli olur. Paket açma videolarını çoğu vlogger yapıyor benim gördüğüm yurt dışında ve yurt içinde. Bunun böyle farklı olmasını istiyordum. İnanılmaz şeyler geldi. Bunlardan birincisi şöyle bir kargo paketinde Farmena Tarım ve Hayvancılık yumurta göndermiş. Farmena'nın sayfasına girince baktım gördüm, bu sahte yumurta diye satılıyor. Bu yumurtaları sanırım kümese koyduklarında tavuklar zannediyor ki yumurta var ve yumurtluyor. Yani tavukları kandırmak için yapılmış bir ürün. Buna benim bir şey bulmam lazım galiba. Anladığım kadarıyla yani bunu bana yollayan arkadaşım benim yaratıcı bir şey yapmamı istiyor. O yüzden bunu yolladı diye düşünüyorum. Bilmiyorum, bir yol bulacağız buna. İkinci olay, şöyle bir paket geldi. Yollayan arkadaşımın adı Muhammed Çalış. Öncelikle Muhammed, sana çok teşekkür ediyorum böyle bir şey yolladığın için. Buydu aslında istediğim. En büyük mektup. Sakın mektubun büyüklüğü hakkında konuşmayalım. Yoksa inanırım. Unutma, önemli olan kalbin büyüklüğü değil, sevdiği kişinin işlevidir. Teşekkürler. Şimdi diyeceksin ki bu şahsına münhasır zat-ı muhterem kimdir? Necidir? Ne yer? Ne içer? Böyle gidiyor mektup. İnanılmaz keyifli. En sonunda sayın saygıdeğer ve muhterem abim. Sana bu tarz, yani büyüklü küçüklü veya farklı materyallere ya da farklı şekillerde mektup gönderme düellosunda bulunuyorum. Aslında bir nevi hashtag mektup challenge olarak da adlandırılabilir. Muhammed Çalış. Şimdi Muhammed bana bu mektubu yollamış. Kısaca diyor ki sen de birisine mektup yolla ve bu challenge'ı devam ettir. Ben de sizleri davet ediyorum. Böyle yaratıcı mektuplar hazırlayıp Mektup Challenge adı altında bana yollayabilirsiniz. Mektuplarınızı bekliyorum. Muhammed, çok teşekkür ediyorum sana bunu yolladığın için. Gerçekten inanılmaz. Bunu büyük ihtimalle yeni stüdyomda, yeni dükkanda duvara asacağım. Neyse, üçüncü paketim. Bunu işin doğrusu söylemek gerekirse ücretini ödedim ve aldım. Ben sanatçıların desteklenmesi gerektiğine inanıyorum. Bizim ülkemizde sanatçılar maalesef çok fazla destek görmüyor. Çünkü biz çok kalabalık bir ülkeyiz ve destek görmesi gereken başka insanlar var sanatçılardan önce. O yüzden bunu hatırlarsınız. Bana stickerlarından yolladı. Böyle paketler ve böyle stickerlar bir sürü var ve böyle bir seri. Çok teşekkür ediyorum Selin. Selin Çınar. Selin Çınar KRÜW diye bir ekibe üye ve bu Crew'un geçtiğimiz haftalarda bir sergisi vardı. Selin'in bu sergiye hazırladığı iş şu an elimde. Şöyle bir Bunu sanırım çerçeveletip evime asacağım. Bu tip şeyleri öyle değerlendiriyorum. Sanat eseri gibi görüyorum bunu. Bu sınırlı sayıda basılmış bir serigrafi baskı. Siz de aşağıda vereceğim linkleri. Oraya gidip bu posterlerden ya da başka sanatçıların başka posterlerinden satın alabilirsiniz. Lütfen sanatçıları destekleyelim. Şu iş havada kaldı. Gördünüz, Selin de çizebiliyor. Ben diyorum ki bunları Selin'e postalayayım. Selin bunların üstüne nasıl isterse. Çünkü biliyorum Selin obje de boyuyor. Bunları belki bana boyar. O zaman başka türlü değerlendirebiliriz. Belki bir yarışma yaparız. Kazanana veririz. Bakalım. Mektup challenge bir taraftan devam ediyor. Yani bu paketlerin içinde böyle her seferinde birkaç tane mektup açarsam harika olur. Bunu okuruz, eğleniriz. Bana her türlü şeyi yazıp yollayabilirsiniz. Ama mektupların farklı olması lazım. Gördünüz Muhammed'in mektubundan. Selin'in işini yolladığı gibi bana işlerinizi yollayabilirsiniz. Hepinizin işini satın alamam maalesef. Ama burada göstermemi istiyorsanız, sizi tanıtmamı istiyorsanız her türlü desteğe açığım. Üstüne bu tip beni düşündürecek, ay ne yapar bu adam bununla diyeceğiniz bir şeyler varsa aklınızda onları da yollayın. Düşünelim. Beraber bir şeyler yapalım. İlla ki bir şey buluruz. Görüşmek üzere.